Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tam mevsiminde olan çileklerimizi görüyorsunuz. Bunlarla bir güzel reçelimizi yapacağız. Çileklerimizi yıkadık, temizledik. Tamamen suyundan arındırdık. bir buçuk kilo çileğimiz mevcut arkadaşlar burada. bir buçuk kilo çileğimize yedi su bardağı şekerimizi ilave edeceğiz. iki yüz mililitrelik biliyorsunuz standart su bardağımız. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi yapım aşamasında çileklerimizi tenceremize bir katını aldık arkadaşlar. Üzerine bir kat şekerimizi ilave ediyoruz. Üzerinin kapanması için ve şekerimizi tamamen çilekleri kaplaması için hafif dokunuşlarla sallıyoruz. Tekrar birkaç çileğimizi koyup şekerimizi ilave ediyoruz. Evet, tekrar bir kat koyup şekerimizi tamamen çileklerimizin üzerine alıyoruz. Evet arkadaşlar, bir gece kapağını kapatıp bu şekilde bekletiyoruz. Çilekler tamamen suyunu salmış olacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çileklerimiz bir gece boyunca, şek-, boyunca şekerde bekledi. Gayet güzel, parlak parlak gözüküyor şek-, çileklerimiz. Suyunu da bir o kadar saldı. Şimdi hep beraber ocağa alalım. Ocağımızın altını açıyoruz. Orta ateşte kaynayıncaya dek bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ara ara çileğimizi karıştırıp içerisindeki şekerin tamamen eriyip erimediğini kontrol ediyoruz. Ben karıştırdığımda şekeri erimişti. Şimdi kaynamaya tekrar bırakıyoruz. Ara ara mutlaka karıştırmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çileklerimiz kaynadı. Üzeri köpüklenmeye başladı. Ben köpüklerini bir kaşık yardımıyla ara ara alacağım. otuz otuz beş dakika kısık ateşte bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Üzerinden kepçe yardımıyla köpüklerini alıyorum. Zaten arkadaşlar pişmesine yakın sizinle beraber bir kıvam testi yapacağız. Ona göre süresinin uzun veya kısa olduğunu daha net bir şekilde göreceğiz.
Arkadaşlar tam otuz dakika oldu. Ee, yarım limonu sıktık. Ben de limon tozu olmadığı için yarım limon suyunu ekliyorum. beş dakika daha kaynatıp sonra kıvam testine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, otuz beş dakika limonu koymadan önce beklettik. beş dakikada yarım limonumuzu sıktıktan sonra beklettik. Çilek reçelimiz oldu. Kıvam testine geçelim. Reçelimizin kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Sıvı olduğu sizi yanıltmasın. Soğuyunca gayet güzel bir kıvamda olacak. Diğer bir kıvam testi ise bu şekilde anlayan, anlamayan arkadaşlar için diğer kıvamımızı da göstermek istiyorum. Diğer kıvamda ise beyaz bir tabağın üzerine koyduğunuzda yavaş yavaş aktığında görüyorsunuz çileğimizin kıvamı tamam olmuştur. Ya da diğer bir e, şeklini göstermek istiyorum sizlere. Elinizi parmağınızı şu şekilde sürdüğünüzde birleşmiyor ise reçelimizin kıvamı gayet mükemmel. Arkadaşlar çileklerimizi kavanozlarımıza doldurduk. Sıcakken doldurduk. Ben kavanozları bir saat boyunca ters bir şekilde bekleteceğim. Böylelikle kavanozlarımız vakumlanmış olacak. Deneyecek olan arkadaşlar şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese hoşça kalın.